Merhaba değerli arkadaşlar. Görmüş olduğunuz ısırgan otu tohumu, ısırgan otu tohumu ısırgan bitkisinin e, yaprak koltuklarında çıkmaya e, başladığı dönemde salkımlar halinde toplanır. Bakın hemen e, bir ısırgan otu bitkisinin taslağı ve yaprak e, koltuklarında saplardan çıkmaya başlayan tohumlar. Bu tohumlar müthiş özelliklere sahip, e, yan etkisiz ve rahatlıkla kullanarak birçok şifalı etki sağlayabileceğiniz e, bir yapıda. Hemen doğadaki halini gösterelim ve nasıl topladığımızı. Evet, işte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu alanda oldukça fazla miktarda vardı ve bir miktar topladık. Daha sonra bunları e, hemen kurutmaya aldık. Gölge bir yerde, oda sıcaklığında, havadar bir yerde birkaç gün içerisinde kuruyor ve elimizde ovuşturduğumuzda toz haline geliyor. Bugünkü videomuzda arkadaşlar ısırgan otu tohumlarını nasıl kullanmalıyız onu anlatacağız. Özellikle tadı oldukça lezzetli, fındıksı bir tada sahip. Ee, biz tattık ve bunu test ettik. Yani lezzetli. Ee, bunu farklı şekillerde kullanabiliriz. Birincisi arkadaşlar, ısırgan otunu enerji kaynağı olarak taze tüketebiliriz veya kurutulmuş halini sade olarak tüketebiliriz. Her sabah bir çay kaşığı ağzımıza atıp yediğimizde gün içerisinde mutlaka enerji sağlayacağı ve vücudumuzu zinde ve dinç tutacağı e, aşikardır. Bu nedenle birincisi bunu e, taze olarak e, veya sade olarak kurutulmuş halde tüketebiliriz. Diğer bir şekilde e, yaptığımız böreklerde, çöreklerde, keklerde, hatta krakerlerde bunu baharat olarak üzerine serpiştirip çok farklı bir lezzet ve tat katmak üzere e, çöreklerimizde kullanabiliyoruz. Aynı zamanda kuruttuktan sonra şifalı çay şeklinde tüketebiliriz. Özellikle romatizmal ağrılar için e, bu şekilde tohumdan yapılmış çayı çok faydalı ve e, şifalı. Ee, yine vücutta enerjiyi arttırmak, aynı zamanda e, cinsel gücü de yine arttırmak için bu şekilde balla karıştırılıp e, her sabah bir çay kaşığı alınabilir. Vücudun e, enerjisini yüksek derecede arttırmak için. Arkadaşlar diğer ilginç bir nokta da e, bazı bölgelerde kullanıldığını gördük. Bunlar bulaşıkların üzerine dökülerek e, yıkandığında veya bulaşık makinesine bu şekilde serpiştirilerek e, yıka, e, yıkandığında müthiş derecede bulaşıklarımızı parlaklaştırıyor. Isırgan otu tohumunun şifalı etkilerinin yanında bir de böyle özelliği var. İşte her yönüyle Çeşitli şekillerde kullanabileceğimiz bir bitki ısırgan otu tohumu. Isırgan otu tohumunun faydalarını kısaca anlatalım. Çünkü kanalımızda ayrıntılı videomuz var. Oradan izleyebilirsiniz. Burada da hemen değinelim. Yine arkadaşlar müthiş derecede kan temizleyici bir bitki bu tohumlar. Aynı zamanda idrar yollarını temizliyor. İdrar yolları iltihaplarına karşı çok etkili. Bağışıklık ve sindirim sistemine etkileri var. Saç dökülmesine karşı çok etkili. Yani bunun, bu tohumları özellikle her sabah bir çay kaşığı tüketenlerin bir süre sonra saçlarındaki dökülmelerin durduğu ve yeni saçların beslenerek çıktığı görülmüş. Egzamaya karşı tohumlar lapa halinde suyla ıslatılıp sürülerek kullanıldığı biliniyor. Ve son olarak da yine e, romatizma için çok yoğun olarak e, tohumundan faydalanıldığı biliniyor. İşte doğal alanlarda kendiliğinden yetişen ve sonbaharda meyve bağlayıp tohum oluşturan ısırgan otunun e, tohumları toplandıktan sonra kullanımı kısaca bu şekilde. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.